iki bin yirmi dört Dünya Hızlı Takım Satranç Şampiyonası'nda böyle bir pozisyon bulundu. Beyaz taşlarla Jan Duda, siyah taşlarla Amin Tabatabai oynuyorlardı. Beyaz vezirini almak istiyor. Siyah vezir B iki oynadı. Bilgisayara göre bir hataydı. Yani ne oluyor? Sanki çok yani mantıklı bir hamle, çift saldırı var. Siyahın şahı hala merkezde. Taşlar henüz oyuna girmediler. Yani siyah satranç prensiplerine göre oynamadı. Çünkü beyazın gelişmesi gayet iyi ve tabii ki böyle bir taktik oluyor. Fil C altı şah, B C altı oldu, vezir C altı şah, şah E yedi. Beyaz almak istemiyor. Niye? Çünkü bu kale şahla düşer. Ondan sonra da at e, düşer. O yüzden Duda bir şah yaptı. Şah E sekiz, şah, vezir D beş, şah E sekiz, siyah kaçmaya çalışıyor ve e, kaleyi almadan önce kale B bir güzel bir hamle. Siyah almak zorunda ve şimdi beyaz kaleyi aldı ve birkaç hamle sonra kazandı.